Herkese merhaba. Bugün sizlere Gara nasıl elde edilir onu anlatacağım. Ee, öncelikle bitirmeniz gereken bir quest var. Quest'in adı da Saya's Sigil. Yani şuradaki questlerden olması lazım. Hemen bakalım. Ee, burada değilmiş. O zaman şurada olması gerekiyor. Aynen. Bu quest'i bitirdiğiniz zaman Ga- Gara'nın ana blueprint'ine sahip olacaksınız. Ardından da Gara'nın parçalarını toplamanız gerekecek. Ee, dünyada olan bir quest, erkenden elde edebileceğiniz bir karakter. Cetus tabanlı bir karakter. O yüzden tahmin edersiniz ki Cetus'tan elde edeceğimiz bir karakter. Hemen gösteriyorum. Konzu'ya gelip, Cetus'ta Konzu'ya gelip e, Bounty'lere bakarsanız burada göreceksiniz ki Uncommon bölümlerinde, yani orta dereceli ödüllerde Gara'nın gövdesi, Gara'nın sistemleri ve Gara'nın e, kafası ödüller içerisinde bulunmakta. E, bu şekilde Gara'yı farmlayabilirsiniz bu görevleri tekrar ederek. Gara sürekli farm'a açık bir karakter ve ayrıca çok güçlü bir karakter açıkçası. Daha sonra bunun da detaylı videosu gelir zaten. Ee, şimdilik bunları kısa tutmaya çalışıyorum nasıl alınırları. Gara'yı buradan aldıktan sonra gidip bounty yapın ve Gara'nın parçası gelene kadar devam edin, istediğiniz parçası gelene kadar. Ee, rushlamayın. Hiçbir şekilde o Platinum'la gidin, takaslayarak Gara Prime'i satın alın. Daha hızlı olur, daha mantıklı olur. Evet, bu video bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.